Olarak var. Sen getir, değil mi? Buraya. Ne çekiyorsun? Evet, sen çekiyorsun. Bu da verdi ya.
Ve biz
Biraz gecikme oldu ya.
Özellikle çiftçilerin kapasitelerini geliştirme yönünde, farkındalık geliştirme yönünde bu Nisan ayının son haftasında organik tarım deneyimlerini paylaşmak üzere bölgeden toplam 14 kişilik bir delegasyonla Ege bölgesine gideceğiz. Burada organik tarımın uygulamalarından tutun, pazarlamadan paketleme ve örgütlenme süreçlerine kadar bir deneyim paylaşım sürecini yaşayacağız. Dicle Üniversitesi'nde bir uzman, Diyarbakır'daki organik tarım üzerinde çalışan sivil toplum kuruluşlarından iki aktivist, 8 tane çiftçimiz ve 3 de belediye personeli olmak üzere toplam 14 kişilik bir delegasyonla gideceğiz. Bir kere delegasyonumuz organik tarıma ilişkin bütün uygulama yöntemlerinden tutalım da teknik bilgiye kadar ilgili kurum ve kuruluşlardan briefingler alacaklar. Ve bu da doğrudan onların kapasitesinin gelişmesine katkı sunacak. Organik tarım yönünde vizyonunu bir genişletecek. Ve orada döndükten sonra da benzer uygulamaları yerel düzeyde kırsal yerleşim birimlerinde uygulama süreçlerini başlatacağız. Proje 4 tane hedef bileşen üzerine inşa edilmişti. Şu ana kadar biz iki hedef bileşene ilişkin faaliyetlerimizi gerçekleştirdik. Bundan sonraki süreçlerde organik tarımın il düzeyinde geliştirmesine bir konferansımız olacak. Bir organik tarım pazarı yakında ihale süreçlerini başlatacağız. Bir organik tarım altyapısını geliştireceğiz.